Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Öncelikle hepinize mutlu pazarlar diyorum. Umarım iyiniz, iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte işte <laughs> değişik bir e, video konseptiyle karşınızdayız. Normalde paket açılımları artı bilgilendirme videoları tarzında videolar çekiyoruz. Aslında çok bilgilendirme videoları benim tarzım değil. Bilenler az buçuk bilir. Herkesin kendi tarzı var ve ben de bu tarzı sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım pazar gününüz güzeldir ve umarım Tots etkinliğini severek oynuyorsunuzdur. Bugün çok sorulan sorular, özellikle de son yorumlarda gelen sorulara istinaden cevaplar vereceğim. Oyunla ilgili konuşacağız. Yani detaylı bir video olduğunu söyleyeyim. Bu videoya artı beş yüz like bekliyorum. Gerçekten ilginiz beni çok mutlu ediyor. Yani emeğimin karşılığını alabiliyorum bu kanalda. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Ayaz Game T R kanalım da var. O yüz on bir bin abonesi var ama çok izlenmeleri iyi değil. FIFA'yı bekleyeceğiz. Yani pardon, P E S Mobile'i bekleyeceğiz. O geldiği zaman e, muhtemelen e, daha iyi içerikler üreteceğiz. Çok fazla sizi bekletmeyeyim. Ufak ufak konuşayım. İlk e, aldığım tema benim lig turnuvası. Lig turnuvası tekrardan belirteyim. Lig alımlarıyla ilgili bir düzenleme yapacağım. Sizlere belirli bir gün verdim. O günü lütfen es geçmeyiniz. E, lig turnuvası ile ilgili detayları söyleyeceğim. Yakın zamanda alımları yapacağım. Özellikle bir gen sınırlaması artı sürekli oynayanlardan oluşan bir lig oluşturmaya çalışacağım. Bunun bilgisini vereyim. Onun dışında başlayayım. İlk sorumdan başlayayım. Topluluk puanlarını nasıl alabilirim abi? Topluluk puanları gitti. Ben ne yapabilirim? Bak kardeşim, videoyu izliyorsan, özellikle de video, yani FIFA'ya yeni başlayanlar da pür dikkat dinlesin. Her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bu arada şu doğalgaz boruları beni ne kadar rahatsız ediyor ya. Görüntüde nasıl çıkıyor bilmiyorum ama neyse abi, çok takılmayayım. Amacımız zaten bizim burada bilgi verebilmek. Şimdi paşam bak, topluluk ödüllerine diyelim ki artık alamıyorsun. Ne diyorsun? Diyorsun ki Premier Lig gelmiş. Bak, aldığım puanlarla burada topluluk bileti takası var. Bak kardeşim, senin burada kaç var? Senin Tots bileti olarak sekiz bin adet biletin var. Bunları her yerden toplayabiliyorsun. Yani günlük görevlerden vesaire bir yerlerden geliyor. Sen madem bu puanları harcamak istiyorsan nereden harcıyorsun? Nereye harcıyorsun biliyor musun? Buraya harcıyorsun. Topluluk kısmından ilerlemek istiyorsan buradaki topluluk bileti takaslarını buradan harcıyorsun ve artık topluluk biletlerini buradan da alabiliyorsun. Bunun bilgisini sana vereyim. Zaten yıldız bileti almışsan oradan da gelecektir ama eğer bir yerden ilerlemek istiyorsan bunu yapabilirsin. Bu benim sana nacizane tavsiyem. Ee, soranlar için tekrardan söyleyeyim. Ee, diğer hususa gelelim. Puan hesaplaması yapar mısın? Belki de en önemli ve en çok soru gelen noktalardan bir tanesi. Canlarım benim, bakın bu sezon gördüğüm en karmaşık etkinlik Tots etkinliği. Net herkesin e, hemfikir olduğu bir etkinlik. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunda bir hemfikir olalım. Oyunu maksimum seviyede oynayacaksınız arkadaşlar. Yani her gün oyunu oynayacaksınız. Burada maksimum şekilde puanlarımızı alacağız. Puanlarımızı aldıktan sonra da mümkün mertebe belli bir seviyeye kadar gelin harcayın. on birinci seviye, on ikinci seviyede oralara kadar para, puanınızı harcayın. Çünkü doksan dörtlük oyuncu mu alacağız, doksan beşlik oyuncu mu alacağız, doksan yedilik mi alacağız? Yani bunu bekleyelim abi. Tüm ligler bir gelsin. O yüzden Tots puan hesaplaması gerçekten çok karmaşık olduğu için biz tüm liglerin açılmasını ve görev modu vesaire falan, yani bunları son bir hafta iki hafta kalasıya biraz sabırlı şekilde bekleyip puanlarımızı harcayacağız. Lütfen acele etmeyin ve şunları oynayın abi. Şunları oynayın abi. Efsane bir sonunda oldum. Buradan da puanlarımı yükselteceğim. Şuradaki takımınızı yapın lütfen. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar.
Yani bilmeyenler için şurada bir tane uygun takım örneğini göstereyim. Ben bu takımla oynuyorum. Sizler de bu takımla oynayınız. Ay telefonum düştü. Ee, şimdi bu telefonla oynuyorsunuz paşam. Geliyorsun buraya. Tots etkinliğine geldiğin zaman mesela benim aktif kadrom bu şekilde. Ee, sizler buradan zaten buna benzer bir kadro kurduğunuz zaman üç tane maçı da yapabiliyorsunuz. Bu benim, benim size vermiş olduğum bilgi olsun. Üçüncü soruya gelmek için Potom için ne yapayım? Bu soru çok soruldu bana. Gerçekten Potom arkadaşlar, şimdi ben kendi fikrimi söyleyeyim. Sizler de bu konuda ne düşünüyorsanız lütfen yazınız. Şimdi Potom etkinliğinde arkadaşlar burada güzel oyuncular var. Bu arada bir sürprizle e, karşınıza geleceğim. Şimdi arkadaşlar Potom'da maksimum seviyede görev modunda oynayınız. Görev modunda oynadıktan sonra eğer burada kayda değer bir oyuncu bulamıyorsanız oyuncu almayınız derim. Ama varsa alınız derim. Ben Neymar'ı değerli ve kıymetli buldum ki nedenini biraz sonra sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar haftaya veya önümüzdeki ay için artık ne zaman işte Potom için ben en kuvvetli adayı Kevin De Bruyne görüyorum abi. Kevin De Bruyne kesinlikle E P L'ye gelecektir diye düşünüyorum ki ayın oyuncusunda yani haftaya Totov'a da gelecek. İnanılmaz. Yani De Bruyne için ciğerini sat abi. Ben bekleyeceğim abi. Ve sizlere güzel bir sürprizde bulunayım. Ee, bir tane kardeşime sağ olsun, ismini bilmiyorum. Dedi ki Gökhan abi sen e, Totti etkinliğindeki Neymar'ı sat. Git oradaki Neymar'ı al. Şimdi ben Neymar'ın boostuna baktım. Ne göreyim? Neymar ile Messi aynı boost'ta ve burada sizin bunun niçin önemli olduğunu söyleyeyim. Bakın. E, top kontrolünde iki tane oyuncu var. Aynı boost Messi, Neymar. Yani burada e, beceriler fullendiği zaman dokuz yüz bin jetona iki tane oyuncunun aynı boostunu fullleyeceğim. Aynı zamanda top kesme. Şimdi dört üç rolanti oynadığım için N'Golo Kante artı Jorginho için de aynı şeyi söyleyeyim ki Jorginho'dan çok memnun değilim. Hız boostunda iki tane oyuncum. Aynı zamanda müdahale boostunda iki tane oyuncum. Yani sekiz tane oyuncumun dört tane boost artı toplamda kaleci, zaten bir tane kaleci saymazsan altı tane boost kullanıyorum. Bu gerçekten çok kıymetli. Bitirikçe Fernando Torres bir şey olmaz. Uzun pasta da benim Stevie Gerrard var ve gerçekten bu da önemli. Lütfen becerilerinize defans hattını veya orta saha hattını veya forvet hattını sol kanat sağ kanat olarak düşündüğümüz zaman aynı boostlu oyunculardan kullanırsanız gerçekten çok çok iyi. Yani ilerleyen zamanlarda bir milyon iki milyon coinslerden kar edeceksiniz. O yüzden bu benim sizlere nacizane bir tavsiyem olsun. E, Tots bileti ve FIFA Points indirimi. Şimdi bu da önemli bir soru. Buna da bir yanıt vereyim. FIFA Points'e indirim geldi zaten ama Tots'a galiba Tots biletine indirim gelmedi. Hayır, yıldız biletine, özür dilerim. Yıldız bileti halen yüz yetmiş lira. E, yüz yetmiş lira olduğu için arkadaşlar ben zaten bu gelen FIFA Points indirimi halen devam ediyor mu? Ediyor. Ben daha almamışım. Almayı da düşünüyorum açıkçası. Yani param olursa şu iki yüz liralık olandan almayı düşünüyorum da arkadaşlar. Gerçekten ya her şey o kadar pahalı ki. iki üç tane kitap aldım dün iki yüz liraya. Bak bir tanesi burada, göstereyim abi. Türkiye'de bir şey alınmıyor. Bir tane daha buna ek iki tane var. Denemelerle birlikte iki yüz liraya gerçekten alınmıyor. O yüzden arkadaşlar bu zor şartlarda almaya çalışacağım. Bir tane kardeşim demiş ki dün video başında söyledim ki kardeşim, paşam, güzelim yazmışsın ki yorumlar kısmına. Abi bana Tots yıldız bileti alır mısın? Ya kardeşim ben zaten özellikle söylüyorum. Bu kanal yirmi beş bin otuz bin izlenmelerde olsa ben neden sizlere dağıtmayayım? Zaten bir tane sponsorluk, yani Berk'in sponsorluğunda üç dört tane yıldız bileti almıştık. Yani dağıtmıştık.
Yani sponsorum ve destekçim olduğu zaman gerçekten bunu yapabiliyorum ama onun dışında benim imkanım olsa paşam, yani kurban olayım yani niye yapmayayım ben bunu? Zaten sizler sayesinde buralara geliyorum. Dünkü videoda açıklamasını yapmıştım. Çok fazla ha FIFA Mobile'e yeni başlayanlar için arkadaşlar bu önemli. Özellikle bu aralar e, P E S'ten sıkılanlar için FIFA'ya çok fazla yeni başlayan dostumuz, kardeşimiz var. Abilerimiz var. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Etkinlikleri maksimum seviyede oynadıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken iki tane önemli husus var. Lütfen buna dikkat ediniz. Günlük maçlardan Division Rivals artı e, karşı atak modunda oynayabildiğiniz kadar o P V P puanına ulaş erişimi sağladığınız kadar oyununuzu oynayın arkadaşlar ki burada yıldız bileti ödüllerini erken şekilde alabilirsiniz. Yıldız bileti oyuna yeni başlayanlar için almanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü biraz oyunda geri kalmışsınız. O yüzden şu yüz yetmiş lirayı elli günlük bir süreç, yani toplasan günde üç buçuk liradır. üç buçuk lira falan ediyor. O üç buçuk lirayınızı biriktirin, alın yani. Tabii imkanınız yoksa bir şey diyemem ama e, günde yani bir çikolata alacağınız artık çikolata gerçekten çok zararlı. Yani a, oyuna para yatırmayın. Bakın illa yatırın demiyorum. Eğer çikolataya para veriyorsunuz günlük üç dört liraya ya da cipse falan, gidin abi o paraya ya muz alın. Muz sevmiyorsanız da oyunu çok seviyorsan gel abi oyuna yatır. Ben ne bileyim yani gerçekten şekerli şeyler alacağına madem git meyve al. Meyve de sevmiyorsan paşam al üç lira dört lira biriktir. Ee, gel güzel bir şekilde yıldız biletini al derim. <laughs> Bu benim nacizane tavsiyem. Harçlıklarınızdan biriktirebiliyorsanız aileniz dışında lütfen paket falan da almayın. Kurban olayım. Bu da önemli bir detay olsun sizlere. Şimdi ben biraz buraya geleyim. Şimdi nereden ilerleyeceğim konusunda biraz tereddütteydim. Şimdi ben Lucas Verissimo'yu satacağım. Lucas Verissimo'yla ve Marquinhos'la aynı boost'ta bir oyuncu alacağım için müdahale boost'unda. Şimdi Van Dijk'a gitmeyeceğim. Van Dijk'a erişim açıkçası çok sağlamak istemiyorum abi. Şu parlaklık bir gidiyor bir geliyor. Moralimi bozuyor. Zaten kapkara bir çocuğum. Premier Lig biletine bir, pardon özür dilerim. Bir topluluk bilet kısmına gideyim abi. Tots ana kısmına gideyim. Ve aynı boost'ta bir oyuncuya ihtiyacım var. Müdahale boost'u. Şimdi ona da bir bakacağım ben biraz sonra şeyde. Ee, pazar kısmında buna bir değinelim. Ee, gelelim abi gelelim gelelim. Burada stoper vardı. Galiba öyle görmüştüm. Aymeric Laporte. Bu da defans boost'u olarak gelmiş. Yani güzel, iyi, hoş ama çok da tercih edeceğim bir şey değil. Parejo'ya baktığım zaman görüş olarak gelmiş. Yani Parejo'nun becerisi beni çok... Ay üç beceri abi. üç beceri ve ne kullanıyor onu merak ettim. Topuktan topa yok abi. Topuktan topa görünce biraz delleniyorum ben, delleniyorum. Premier Lig ödüllerine gittiğim zaman M O kısmında oyuncu var mı? De Bruyne M O, bu arada De Bruyne'yi çok isterim de. Top sürme olarak gelmiş. Bu biraz canımı sıktı, sıkmıyor değil. Van Dijk güç olarak gelmişti, onu görmüştüm. Muhammed Salah çeviklik, Ronaldo ikinci santrafor. Yani Ronaldo'nun kıyaslamasını Torres'le yapsam bir merak etmiyor değilim ama belki Premier Lig'den bile ilerlemeyebilirim ya. Emin değilim. Bakacağız abi. Buraya da bakacağız. M O'da Bernardo Silva, o da görüş. Bakacağım abi. Buna tam karar veremedim ben açıkçası. Bir mağazaya gidelim. Hep birlikte bir müdahale boostundaki oyunculara bakayım. Abi niye böyle gözüküyorum? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Arama kısmına gideyim. Ee, Beceri gelişsin müdahale yapacaktık değil mi? on dördüncü seviye. on dördüncü seviye müdahale müdahale görürsem yapacağım abi. Gözüm kör. Görmeyebilirim abi. Onu da söyleyeyim. E, müdahale yaptık abi. Maksimum seviyede muhtemelen oyuncular gelecektir. Artan değil azalan yap abi. E, yani yemin ederim şu Vidic'i alabilsem e, her şeyi denerim. Yani Vidic mümkün değil abi. Vidic, Vidic artık Vidic. Vidic mümkün değil. Marquinhos'un var. Pique güzel busta fakat Pique'nin hızını beğenmiyorum. Yok abi ya, verisi mi buna kat kat iyi. Hı. Yok. Olmadı. Hoşuma gitmedi. Başka ne olabilir abi? Güçlü de yani. Güç de on bir aslında ya. Güç için de değer mi abi? Van Dijk'a bakar mısın? Yani Van Dijk'ı aslında alabilirim ya. Bilmiyorum paşam. Deneyeceğiz bunu da. Arkadaşlar ben yeterli bilgilendirmelerimi yaptım. Yeterli söylemem gereken şeyleri söyledim. Artık gerisi sizin tercihinize ve inisiyatifinize kalmış. Takas kısmında halen acele etmiyorum. Bir takas kısmına bakayım. Buradan seksen dokuzluk için seksen beş gen Premier Lig oyuncusu istiyor. Hadi diyelim verdim abi. seksen gen üzeri Premier Lig oyuncusu, yetmiş gen için çok fazla. Aa, yetmiş gen oyuncu Premier Lig'imde yok. Buradan bir denerim şansım ya. Bu takasları bir ara yapayım ben. Hatta şimdi bir yetmişlik oyunculara bakalım. Madem yapabiliyorsak bir deneyelim. Pazar kısmında zaten kar etmiştim Neymar'dan. Ee, aynı boost olduğu için. Bir yetmiş ile yetmiş iki arası, yetmiş üç arası abi. Şöyle ne yapacağız? Ligi Premier Lig yapıp hmm, kırk bin değil. Abi bir saniye. Artan yaptığım zaman e, bulamıyorum ki abi. Mümkün değil. Bulmam da mümkün değil de. Yok, herkes takasta kullandığı için. Son günü bekleyeceğim ya. Hatta burayı ben yetmiş iki yapsam. Özür dilerim, yetmiş iki yapsam. Bulabilecek miyim acaba? Şurayı da yetmiş bir yapsam. E, çok mümkün değil ama gene de şansımı deneyeceğim abi, ne yapayım? Şuradan artan tekrardan yaptığım zaman e, yok, mümkün değil. E, bulursak iyi ama bulacağımızı da çok zannetmiyorum ki çok fazla oyuncu var. E, çok isteyen var. Çok takas yapmak isteyen var. Keşke bilseydim. Takas kısmında onu alabilirdim. Gerçekten güzel olurdu. Hakikaten güzel olurdu. Neyse, yapacak fazla bir şey diyeyim yok. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Gerçekten güzel bir içerik çıkartmaya çalıştım kendimce, kendi çapımda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir bilgilendirme videosuydu. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.